Fatmagül, sana söyleyeceklerim var.
Git şuradan.
Ben o geceyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyordum.
Git şuradan.
Ama şimdi biliyorum ki ben hiçbir şey yapmamışım.
Defol git.
Fatmagül.
Bırak. Hadi yat halacığım, yatağın temiz.
Seni bekledim halacığım.
Tamam yat hadi. İyi geceler.
Fark etme kardeşim. Devam et, devam et.
Münir?
Ne oldu?
Tutuklandılar.
Ne? Olamaz.
Nasıl olur bu ya? Nasıl olur?
Hakim duruşmaya kadar tutuklu kalmalarına karar verdi.
Yani hapse mi girecekler?
Kefalette de mi bırakmadılar Münir? Bu nasıl iş böyle?
Ben elimden geleni yaptım.
Münir abi yardım et baba.
Hepsi onun yüzünden.
Konuşma be Münir abi, baba bir şey yapın.
Erdoğan!
Başıma ne geldiyse onun yüzünden geldi.
Rıfat bir şey yap, götürüyorlar.
Münir abi.
Teşekkür ederim.
Bana bak, ortalardan alsaydın ha. Ben öyle tekerlek üstünde gidemem.
Hayır, yer bulduğumuza şükretmiyorsun da.
23-24.
Hay iyi.
Otogara geleyim mi abla?
Yok canım, ne gerek var, servis götürüyor nasıl olsa.
İyi hadi bekletmeyin o zaman.
Hadi.
Bana bak. Herkes sana emanet ha. Fatmagül'ü üzme. Hadi binelim.
Sen bin, ben geliyorum şimdi. Az daha unutuyordum. Allah'ım yarabbim. Sen şunu al.
Abla gerek yok.
Al işte, biz yokken idare edersin.
Abla ne yapıyorsun? Benim param var.
Nerede var? Alsana şunu.
Ya var işte.
Allah aşkına. Paran olup olmadığını ben bilmiyor muyum? Kerim alsana şunu.
Ya tamam.
E al işte. Bu da pek bir gururlu ha.
Biz yokken boş bırakma evi, gözünü seveyim, tamam mı? Fatmagül sana emanet. Allah aşkına o serserilerle buluşma, gözüm arkada kalmasın.
Hadi ablacığım.
Canım.
Hadi iyi yolculuklar. Hadi.
Hadi canım.
Hadi.
Hadi birkaç güne döneriz. Kendinize mukayyet olun ha.
Ayrılmayın yanımdan. Kaybolmayın. Çok kalabalık burası, çok. Murat bırakma ha halanın eline. Tamam. Aa, bak peynirci. Gel gel.
Abi buyurun abi. Abla buyurun.
Oo çok pahalı.
Parayla peynir alacağız.
Abi ne kadar vereyim?
Yok, şunun bir tadına bakayım ben.
Bak abi.
Heh.
Abla buyurun.
Nerede bizim peynirler?
Abla sen de bak. Abi ne kadar vereyim?
Dönüşte alacağız, dönüşte. Mukaddes'in numarası. Ne zaman bir şey beğenmese böyle yapıyor.
Hala yoruldum.
Tamam halacığım, bitsin işimiz, gideceğiz.
Aa Fatmagül bak, nakış iplikleri. Alsana. Hani ne güzel şeyler işliyordun, gene işlersin. Hem yengen gelene kadar birkaç örtü falan yaparsın, sürpriz olur. Al istediğinden hadi.
Sonra.
İyi, sen bilirsin.
Canlı canlı, canlı canlı. Derya kuzusu bunlar. Buyurun, buyurun, buyurun. Gel. Buyurun.
Rahmi abi.
Aa!
Pazar ola.
Bak Emre, babası da burada.
Baba bak kimler gelmiş.
Merhaba.
Merhaba komşu.
Merhaba, merhaba. İbrahim Bey.
Nasıl, beğendiniz mi pazarımızı?
Beğendik, beğendik.
Ne var ne yok? Yerleşebildiniz mi?
Yok, tam değil. Bizimkiler memlekete gitti. Birkaç eşya falan alıp gelecekler.
Kerim abi de gitti mi yenge?
Abi hadi gidelim.
Daha tanışamadık da kendisiyle.
Hadi.
Tanışırsınız, tanışırsınız. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
İyi pazarlar.
Beni bekleyin bak, kaybolursunuz sonra.
Bu yenge de bir tuhaf ha.
Tek o mu? Hepsi tuhaf bunların. Kadın cin gibi, adam safın önünde gideni.
Bir tane adam var mı, sen gördün mü?
Gördüm. Gördüm de pek bir şeye benzetemedim. Neyin nesidir anlayamadım. Erol'un sözüne güvendik verdik evi ama var bunlarda bir şey. Bakalım başımıza iş açmazlar inşallah.
Buyurun, buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.